Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıflar sizler için hazırlanmış olan 1. dönem 2. yazılı coğrafya sorularıyla karşınızdayım arkadaşlar. Hemen laf uzatmadan sorulara geçelim. İlk sorumuzda başlayalım. Ne varmış ilk soruda? Ne diyor? Yukarıdaki hayvanlardan hangileri tundra biyomunda yaşamaktadır diyor arkadaşlar. Misk öküzü. Evet arkadaşlar, misk öküzü tundra biyomunda yaşar. Lama tundra biyomunda değil. Rengeyi tundra biyomunda, maymun tundra biyomunda değil. Ha, bu arada lama nerede yaşar? Güney Amerika bölgesi içerisinde arkadaşlar. Ant dağlarının bulunduğu alanda, maymun da ekvatoral bölgede. Yani 1 ve 3 doğru cevabım olacak. Tamam. Evet, ikinci soruya gelelim şöyle. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ekosistemler arasında dengeyi bozan en önemli unsur insandır. Evet, doğru. Enerji piramidinin en alt basamağında üreticiler vardır. Doğru. Üretici dediğimiz kim? Bitki arkadaşlar. Ya da şöyle diyeyim, bitkiler. Doğal ortamdaki değişimler bazı türleri ortadan kaldırır. Evet, kaldırabilir. Doğru. Açık havzalı akarsularda canlı çeşitliliği daha azdır. Yani açık havzalı akarsularda canlı çeşitliliği daha azdır değil mi? Mesela açık havzalı akarsu demek denize dökülen akarsu demek arkadaşlar. Yani burada canlı çeşitliliği az değil, daha çok diyebiliriz. Su döngüsünde buharlaşmanın etkisi vardır. Evet, burada doğru cevabım D seçeneği olmuş oluyor. Üçüncü soruya ilerliyoruz. 3. Her canlı kendisi ile beslenen diğer canlıya enerjisinin %10'unu aktarır. Buna bağlı olarak enerji piramidinin alt basamağından üst basamağına doğru çıkıldıkça aktarılan enerji miktarı azalır. Buna göre verilen canlılardan en az enerji alandan en fazla enerji alana doğru sıralanması hangisine doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar hani böyle bir enerji piramidimiz vardı ya bizim. Şöyle mesela burada kim vardı? Üretici. Burada birincil tüketici, ikincil tüketici. Şimdi mesela <clears throat> şöyle yaptığım zaman üretici var mı burada? Burada üretici yok. Demek ki burada en fazla en az pardon şöyle diyelim. Şöyle sıralayalım mesela. 2 en altta olacak. 2 çekirgeyi kim yer? Yılan. Pardon, kurbağa. Kurbağa çekirgeyi yer. 1 burada. <clears throat> Kurbağayı kim yer arkadaşlar? Bizim yılan yer. Yani enerjisi en az olan kim olacak? 3, sonra 1, sonra 2. 3, 1, 2 var mı şıklarda? Evet, doğru cevap C seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya devam edelim.
Madde döngüleriyle alakalı. Madde döngüleriyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Orman yangınları atmosferdeki oksijen miktarının azalmasına neden olur. Doğru arkadaşlar. Karbon arttırır. Yıldırım olayları sonucu atmosferde bulunan azot nitrit ve nitratlara dönüşür. Doğru. Deniz hayvanlarının kabuk oluşumu doğada karbonun azalmasına neden olmaktadır. Çünkü bunlar karbonu kullanır arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Bunlar karbonu kullanır. Doğru. Bitkilerin fotosentez yapması atmosferdeki oksijen oranını azaltmaktadır. Hayır arkadaşlar. Bu ne yapar? Bitki arttırıyor. Yani bu yanlış. Kömür tüketiminin artması atmosferdeki karbondioksit oranının artmasına neden olur. Doğru. Burada yanlış cevabım ne? D seçeneği arkadaşlar. 5. soruya doğru gelelim şöyle. 5. Akarsuların boyuna profili üzerinde canlı sayısı ve çeşidi aşağıdakilerden hangisinde daha fazladır? Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Ağız kısmında daha fazladır. Yani ağız dediğimiz yer neresi? Denize dökülen alan. Tamam, denizde kavuştuğu alan diyebilirim. Eğimin fazla olduğu yer en azdır burada hatta. Şöyle diyeyim. Akarsuyun kaynağına yakın yerler, yani bu da azdır. Yani bu da değil. Akarsuyun denize döküldüğü yer doğru. Ana akarsu ile yan kolların birleştiği yerler değil. Kuruyarak kaybolduğu yerlerde yok. Yani daha fazladır dediği C seçeneğinde olacak arkadaşlar. 6'ya gelelim. Aşağıda bazı şehirler sahip oldukları önemli fonksiyonlar bakımından eşleştirilmiştir. Buna göre aşağıda verilen fonksiyonlardan hangisi eşleştirildiği şehirle ilgili değildir demiş. Tokyo sanayi kentidir, teknoloji kentidir. Doğru. Marsilya Fransa'da yer alır, liman kentidir. Paris yine Fransa'da idari kenttir. Oxford dini değil, nedir arkadaşlar? Eğitimdir. Bu yanlış. New York zaten ticaret şehridir. Doğru cevap D seçeneği. 7'ye gelelim. 7. 1950'li yıllara kadar Çin hükümeti nüfusu asgari güç olarak gördüğü için nüfus artışını arttırma yönelik politikalar uyguluyordu. 1953 yılı nüfus sayımlarında nüfusu 583 milyon olarak açıklanınca nüfus artışını düşürücü politikalar uygulamaya başladı. Bunun için ilk önce şehirlerde doğum kontrol çalışmaları başlatmış ancak etkili olamamıştır. Nüfus artış hızı planlanandan daha yüksek çıkınca 1979'da aile başına tek çocuk sahibi olma zorunluluğu getirilmiştir. Çin hükümetinin bu uygulama ile aşağıdakilerin hangisini amaçladığı söylenebilir demiş. Etnik çeşitliliği arttırmak değil. İş gücüne ihtiyacını karşılamak, zaten adamlarda acayip derecede nüfus var. Aşırı nüfus artışını evet engellemek istiyor. Milli gelir dengesi değil. Bölgeler arasında nüfus hareketini azaltmak değil. Burada doğru cevabı ne oluyor? C seçeneği. Zaten aşırı nüfus artışını engellemek için nüfus artış hızını düşürücü politikalar uygulanır arkadaşlar. Gelelim 8'e. Bir Türkiye haritası görüyorsun. Yukarıdaki haritada numaralandırılan şehirlerden hangisinde madencilik fonksiyonu ön plandadır demiş.
Şimdi şuraya bakın mesela burada ne var? İstanbul değil. Burası ne? İzmir değil. Antalya değil. Bu arada mesela Antalya'da burada ne var? Yazalım. Turizm yer alıyor. İstanbul'un bulunduğu alanda ne var? Sanayi. Yani İzmir'in bulunduğu alanda yine şöyle diyebilirim. Mesela turizm, tarıma bağlı sanayi diyebilirim. Artı ne var burada arkadaşlar? Yine tarım. 5'in bulunduğu yer idari. Neresi burası? Ankara. Burada madencilik dediği alan burası ne arkadaşlar? Yazdım buraya Zonguldak. Yani doğru cevabım ne olacak? A seçeneği olmuş olacak. Evet. Gelelim 9. soruya. 9. Sağlık Bakanlığı'na doğumları özendirme sorumluluğunun verilmesi. 6 ve daha fazla çocuklu kadınlara madalya ve para ödülünün verilmesi, çok çocuklu ailelere toprak tahsis edilmesi öncelik verildiği. Yukarıdaki özellikleri anlatan dönem ülkemizde ne zaman yaşanmıştır? Arkadaşlar bu dönem Cumhuriyet dönemidir ve burada doğru cevap A seçeneğidir. Yani burada arttırıcı politika yapılıyor. 63-83 yıllar arasında azaltma politikaları var. 83'te artık burada bir dengeleme politikası biliyoruz arkadaşlar. Gelelim 10. soruya. 10. Türkiye'de gelecekte daha çok huzur evleri ve bakım evleri açılacağı, hastanelerin geriatri adı verilen yaşlı bakım ünitelerinin çoğalacağını ifade eden bir araştırmacı bu tezini aşağıdakilerden hangisine dayandırmış olabilir? Şimdi burada bahsettiği olay arkadaşlar yaşlı nüfusun sürekli artmasından dolayı ya da doğum oranlarının azalmasından bahsediyor. Bunu arayın. Doğum oranlarının azalıp ortalama insan ömrünün uzaması. Bu dursun, bu olabilir. Doğu bölgelerinden batı bölgelerine göç. Değişiklik yok. Gelecekte Avrupa Birliği Türkiye'nin üye olacağı. <laughs> Değil. Enerji ihtiyacının giderek artacağı. Değil. 15-64 yaş yetişkin nüfusun artacağı. Değil. Arkadaşlar burada doğru cevap nedir? A seçeneğidir. Evet, doğumlar hızla azaldığı için arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. Bir tablo sorusu. Evet, şöyle yaklaştım biraz. Aşağıdaki tabloda bazı doğal kaynaklar sınıflandırılmıştır. Tabloda hangi doğal kaynağın özelliği yanlış gösterilmiştir demiş. Güneş tükenmeyen kaynaktır. Doğru. Doğalgaz belirli şartlarda kendini yenileyen kaynaklar arasında yer almaz arkadaşlar. Doğalgaz tükenir. Toprak belirli şartlarda kendini yeniler. Kömür tükenir. Su tükenmez. Burada hangisi yanlış verilmiş? Doğalgaz. Yani doğru cevap B seçeneği oluyor. 12'ye gelelim.
Yeryüzünde doğal kaynaklar bakımından zengin ancak teknolojisi ve eğitimini geliştirememiş ülkeler modern dünyanın gerisinde kalmıştır. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisi bu durumu örnek oluşturur? Burada arkadaşlar cevabımız Nijerya oluyor. Şimdi Japonya'nın ham maddesi yok ama teknolojisi ileri. Bunda mesela ham madde yok. Moğolistan'da hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Tamam. Yani Almanya ve Fransa'da yine hem kendi ham maddesi hem dışarıdan almayla devam ediyorlar. Burada doğru cevap D seçeneği. Gelelim 13'e geçelim. Evet, 13. soru. İlk şehirlerin kurulduğu alanlarda iklim koşulları insan yaşamına elverişlidir. Verimli tarım alanlarına sahiptir. Su kaynaklarına yakındır ve yer şekilleri sadedir demiş. Buna göre harita üzerinde işaretlenmiş yerlerin hangisi ilk yerleşmenin kurulduğu alanlardan birisidir demiş arkadaşlar. Şurada bak şurayı görüyor musun? Nerede o? 4 numara. Burası neresi arkadaşlar? Hemen yazalım. Mezopotamya. Tamam, Mezopotamya'nın bulunduğu alan. Yani 4 numara. Şöyle noktayla da göstereyim. Mesela Çin, Hint, Mısır medeniyetleri burada da var. Şurada da İnkalar, işte Mayalar, Aztekler yer alıyor. Geldik 14'e. Aşağıda yerleşme şekilleri hakkında verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Oba, göçebe çobanların çadırlarından oluşan yerleşmelerdir. Evet, çadır ifadesini gördüğün hemen obayı yapıştır. Doğru. Hadi çadır yoksa da arkadaşlar ya şöyle de bir diyebilirsin işte keçi ifadesinden de bulabilirsin bunu. Divan, Kastamonu, Düzce, Bolu ve Bartın çevrelerinde birkaç mahallenin tek muhtarlık tarafından yönetildiği kır yerleşmeleridir. Doğru. Hatta mesela Bolu'da şöyle bir yer var arkadaşlar. 4 divan. Sakarya'da Ser divan. Bunlar artık şehir olmuştur iyice büyüyerek. Yayla, yaz döneminde hayvancılık yapmak amacıyla çıkılan alanlardır. Yüksek, doğru. Kom, hayvancılık faaliyetleri için otlak alanlarına kurulan geçici yerleşmelerdir. Doğru. Özellikle komlar nerede? Doğu Anadolu. Dam, balıkçılık yapmak amacıyla kurulan geçici yerleşmelerdir. Balıkçılık için arkadaşlar neresi var? Dalyan yer alır. Dam da büyükbaş hayvancılık için kullanılır. Burada doğru cevap E seçeneği. Evet, gelelim 15'e. Bazı üretim tesislerinin yer seçiminde ham madde yakınlık temel etkendir. Buna göre aşağıda verilen sanayi tesisi ve kurulduğu yer eşleştirmelerinden hangisi yukarıdaki genellemeye uymaz? Şimdi ham madde dediğimizde daha çok tarım ürünleriyle alakalı bir şey düşünün. Zeytinyağı fabrikası Aydın, kurulması normal arkadaşlar. Şeker fabrikası doğru. Petrol rafinerisi Batman. Batman'da kurulmuş. Aynen, Batman'da ne var? Ham madde var. Petrol doğru. Pamuklu dokuma sanayi İstanbul. Burada yok. İstanbul'da tarım yok arkadaşlar. Ayçiçek yağı tesisi Edirne. Doğru. Burada yanlış cevap D seçeneği oluyor. 16.
Aşağıda verilen tarım ürünleri ve yoğun olarak yetiştirildikleri yer eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Tekirdağ'da ayçiçeği doğru. Giresun fındık doğru. Isparta muz mu? Değil. Isparta'da ne var? Gül. Aydın'da incir doğru. Rize'de çay doğru. Burada cevap ne? C. Geldik 17'ye. Aşağıda Türkiye'de yetiştirilen bir hayvan türü ve bu hayvanın yoğun olarak yetiştirildiği yerler eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Tiftik keçisi ya da Ankara keçisi. Doğru. Kıl keçisi Toroslar. Doğru. Toroslar'da arkadaşlar. Toros dağların bulunduğu alanda yörükler vardır. Arı Muğla. Evet. Yani dağlık engebeli alanlarda. Sığır Erzurum Kars çevresi. Büyükbaş. İpek böcekçiliği Hakkari demiş. Bu yanlış arkadaşlar. İpek böcekçiliği dediğin zaman mesela özellikle Yaşkoza'da Diyarbakır, sonra eskiden Bursa vardı arkadaşlar. Burada doğru cevap E seçeneği. 18'e şöyle ilerleyelim hızlıca. Aşağıdakilerden hangisi üretim etkileyen beşeri faktörlerden biridir demiş. Üretim etkileyen beşeri faktörlerden birisidir. Tamam. Evet, bakıyoruz şıklara. Ulaşım arkadaşlar. Dağıtım da değil. Pazarlama, dağıtım, iletişim yine aynı şekilde moda. Burada teknoloji var. Yani fabrikalarla alakalı yapmanız gereken, üretmeniz gereken durumla alakalı üretim etkilen beşeri faktör teknolojidir burada arkadaşlar. 19'a gel. Bir ülke enerji ihtiyacını öncelikle kendi doğal kaynaklarından karşılamalıdır diyen bir kişi Türkiye'de aşağıdaki enerji kaynakları hangisinin önermesi beklenemez demiş arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de jeotermal var, su var, rüzgar var, lignit var. Türkiye'de taş kömürü sadece nerede var arkadaşlar? Zonguldak bölgesinde var. Bu yüzden yani burada kendi şeyimizden çok fazla karşılayamıyoruz. O yüzden cevap B. 20'ye gel. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomik kalkınmanın sağlanması için tarımsal alanda çeşitli çalışmalar yapılmıştır diyor. Aşağıdaki hangisi bu dönemde tarımsal alanda kalkınmayı arttırmak amacıyla alınan önlemler arasında gösterilemez? Toprak reformu gösterilir. Aşar öşür vergisinin kaldırılması gösterilir. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın kurulması gösterilir. Tarımda makineleşmenin sağlanması için teşvik verilmesi gösterilir. Ziraat Bankası amacıyla çiftçilere kredi imkanı sağlanması. Bir dakika, bu gösterilir. Burada şey yok. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın kurulması arkadaşlar, pardon. Burada Kardemir Demir Çelik Fabrikası Cumhuriyet'in ilk yarılarında yok. Burada doğru cevap C seçeneği arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Yani Cumhuriyet'in ilk yıllarından bahsediyor. Yani kalkınmaya amaçlama açısından Karabük Demir Çelik Fabrikası daha sonralarında kuruluyor. Gelelim 21. soruya.
Buğday yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde ise sıcaklık isteği fazla olan bir tarım ürünüdür. Bu nedenle yaz yağış olan yerlerde buğday tarımı yaygın değildir demiş. Haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangisi buğday tarımı için uygun değildir? Yani yağışın bol olduğu alanda buğday yok. Yağış nerede bol arkadaşlar? Doğu Karadeniz bölgesinde. Yani burada doğru cevap nedir? C seçeneğidir. Bu arada şöyle 20'ye geri döneyim. Burada ne diyor? Tarımsal alanda kalkınmayı arttırmak amaçlı. Burada zaten demir çelik fabrikası da arkadaşlar 1937'de kuruluyor. Sanayi anlamında kalkınmayı gösteriyor. Tamam. Şimdi gel 22'ye. Tamam. Yaz yağışlarının etkili olduğu meralarda büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Buna göre haritada numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde büyükbaş hayvancılık faaliyetlerinin diğerlerine göre daha fazla olması beklenir demiş arkadaşlar bize. Yani dedik büyükbaş hayvancılık sığır dediğimiz özellikle bak 17. soruya gel. 17. soruda sığır büyükbaş hayvancılık nerede? Erzurum Kars çevresinde. Burada bul Erzurum Kars'ı nerede? 5 numara. Doğru cevabımız ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor. Dağlık bölge olduğu için arkadaşlar. Geldik 23'e. 23'e gel. Oo, bir dakika. Ne diyor 23'te? Harita üzerinden numaralandırılarak verilen alanlarda yapılan tarımsal faaliyetler hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 1 numaralı yerde ayçiçeği tarımı yapılmaktadır. Neresi burası? Trakya yapılır. 2 numaralı yerin iklim özellikleri incir yetişmek için uygundur. Özellikle neresi? Aydın. Doğru arkadaşlar. Aydın. 3 numaralı yerde sebze, meyve üretimi Adana 5 numaralı alana göre daha fazladır. Nerede 5? Hakkari'ye göre daha fazla. Doğru. 4 numaralı alanda yağış isteği fazla olan ürünler yetiştirilmektedir. Nerede bu 4? Evet, mesela fındık gibi, çay gibi tarım ürünleri arkadaşlar. 5 numaralı alanda seracılık 2 numaralı alana göre daha fazla yapılmaktadır. Arkadaşlar Hakkari yöresinde seracılık yok. Burası çok soğuk alan. Tamam mı? Soğuk alanda seracılık kurarsanız maliyetiniz uçar gider. Burada doğru cevap E seçeneği. Evet. 24'e gelelim şöyle. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi önemli yolların kavşak noktasında bulunduğu için gelişme göstermiş şehirlerden birisi değildir demiş. Şimdi burada zaten en basitinde Afyonkarahisar'ı hemen alın. Kayseri de aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi bu alan bölgesine baktığımız zaman Erzurum, Eskişehir, Eskişehir'de burada ulaşım anlamında alabilirim. Şimdi Erzurum ve ne kaldı geriye? Kırklareli. Kırklareli'nin yerini düşün. Kırklareli nerede Türkiye haritasında? Bulgaristan bölgesi sınırlarına yakın arkadaşlar. Bu yüzden gelişme gösteren şehirlerden birisi değil bu. Erzurum'da da kısmen de olsa özellikle Doğu Anadolu, Doğu bölgesi içinde bir kavşak noktası diyebiliriz arkadaşlar Erzurum için. 25'e gel.
Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisi yağ sanayisinde kullanılmaz? Ayçiçeğini kullanırsın, soyayı kullanırsın, fındığı kullanırsın, zeytini kullanırsın ama yulafta yağ yoktur arkadaşlar. Bu daha çok işte yem sanayisinde, bisküvi sanayisinde kullanılır arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Her sorunun cevabı 4 puan. Ona göre hesaplayın arkadaşlar. Telegram grubuna beklerim. PDF'i de zaten açıklamalar kısmında olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.